TOEFL, ABD New Jersey merkezli ETS tarafından dünyanın 110 ülkesinde 4000 aşkın test merkezinde uygulanan ve 6000 aşkın kurum, kuruluş ve üniversite tarafından kabul gören uluslararası bir İngilizce yeterlilik sınavıdır. Dolayısıyla şunu demek çok uygundur. Dünyanın en yaygın İngilizce seviye ölçen sınavı TOEFL'dır. Bu sınav içerisinde okuma, yazma, dinleme ve konuşma bölümleri mevcuttur. TOEFL iki türde uygulanan bir sınavdır. PBT ve IBT. PBT adı da üzerinde olduğu gibi paper based bir sınav türüdür. IBT ise internet based dediğimiz bir sınav türüdür. Ve IBT sınavında şu anda PBT sınavından farklı olarak konuşma bölümü eklenmiş durumdadır. IBT sınavı aynı zamanda sadece internet üzerinde uygulanan bir sınav türüdür. Puanlandırmaları da biraz farklıdır. IBT'de 79 alan bir öğrenci PBT sınavında 550'ye denk gelir. Bunun dışında açıkçası Seviye olarak baktığımızda ise Advanced seviyesinde bir İngilizce bilgisine gerek duyulmaktadır her ikisi için Böylece IBT ve PBT arasında farkı da söylemiş olduk.